Evet arkadaşlar, ben İsmail Hocam. İsmail Erinci. Fizik öğretmeniyim. Şimdi size özel görelilik kuramını, yani 12. sınıfın AYT konusu olan 12. sınıf fizik kitabında 5. ünitenin ilk başında yer alıyor. Özel görelilik kuramını anlatacağım. Bu kitapta da zaten bunu görebilirsiniz. Özel görelilik kuramını kitabımızda konu olarak 5. ünite modern fiziğin en başında yer alıyor. Burada özel görelilik kuramı diye geçiyor zaten. Önemli noktalarını kitaptan da takip edebilirsiniz. Şimdi ben size biraz bahsedeceğim. Şimdi özel görelilik kuramında bilim insanları ışığın doğasıyla ilgili araştırmaları esnasında ışık hızına yakın hızlarda hareket eden cisimlerin mekaniğini incelediklerinde Newton mekaniğinin yetersiz kaldığını görmüşler. Burada Newton mekaniği ışık hızından düşük hızlarda geçerliliği olan yasalardan oluşmaktadır. Işık hızına yakın hızlarda özel görelilik kuramı ön plana çıkmaktadır. Albert Einstein özel görelilik kuramını <clears throat> ortaya atmadan önce 19. yüzyılda bilim adamları sesin iletilmesi için nasıl bir ortama ihtiyaç varsa ışığın iletilmesi için de aynı şekilde bir ortamın gerekli olduğunu düşünüyorlardı. Bu nedenle ışığın ortamda ilerlemesi için ether maddesinin olması gerektiğini savundular. Michelson Morley yaptıkları deney ile ether maddesinin olmadığını kanıtladılar. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Michelson ve Morley deney yaparak aslında ışığın maddesel dalgalardan farklı olduğunu, ortama ihtiyaç duymadan ilerleyebildiğini kanıtlamışlardır. Şimdi özel görelilik kuramını biraz bahsedelim. Özel görelilik kuramının birinci postulası, zaten iki tane postulası var. Bir tanesi mekanik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Bu ne demek? Öncelikle eylemsiz referans sistemi, yani ivmesiz referans sistemi olarak düşünelim. Yani ivmenin sıfır olduğu referans sistemidir. Eylemsiz referans sisteminde bu araba sabit hızla gidiyordur. Sabit hızla gidiyor arkadaşlar. Aynı şekilde dışarıda duran bir adam da eylemsiz referans sistemine dahildir. Bu maddeyi açıklarsak mekanik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Şimdi mekanik yasası olarak düşünürsek bir topu arabanın üzerindeki bir adam yukarı attığında, bir çocuk yukarı attığında, dışarıda duran birisi de yukarı attığında ikisi için de aynı fizik yasası geçerlidir. İkisi için de aynı durum geçerlidir. Yani ne demek istiyoruz? Bu topu attığımızda Arabanın üzerinde bu çocuk topu attığında top yukarı doğru çıkar. Tekrar geri eski yer çocuğun eline düşer. Ya da yere düşer. Aynı hizada düşer. Aynı şey dışarıda duran bir gözlemci için de geçerlidir. Burada tabii bizim için bir yanılgı olabilir. Yani hocam top nasıl aynı yere düşer diye. Hayır arkadaşlar. Eğer referans sistemi eylemsizse, yani bu araba ivmesiz olarak hareket ediyorsa topu yukarı doğru fırlattığımızda top aynı yere düşer. Yalnız burada bir şeye dikkat çekeceğim arkadaşlar. Eğer dışarıda duran gözlemci eylemsiz referans sistemine sahip olan, aynı şekilde arabanın üzerinde olan hareketli eylemsiz referans sistemine sahip bir araba için düşünürsek, dışarıda duran gözlemci arabanın üzerindeki topun hareketini normalde aynı şekilde görmez. Yani top aslında ne yapacaktır? Araba ileri, ileri doğru hareket ettiği için topun hareketini farklı algılayacaktır. Yani top aslında araba buradayken, bu konumdayken topu yukarı fırlattı. Top tekrar geri dönerken araba ileri doğru hareket etti. Ne oldu? Top yine eski yerine döndü ama dışarıdaki gözlemci için bu önceki durum, yani şuradaki topun eski yerine dönme durumu arabanın üzerindeki gözlemci için farklı, arabanın dışındaki gözlemci için arkadaşlar nedir? Farklıdır. Buradan yola çıkarak biz farklı referans sistemleri için olayın farklı gözlemlenebildiğini açıklayabiliriz. Şimdi Einstein ikinci postülasından bahsedeceğiz. Göreliliğin ikinci postülasından. Bütün eylemsiz referans sistemlerinde ışık hızı, yani ışığın boşluktaki hızı C, bu arada ışık hızının sembolünü C olarak gösteriyoruz. C eşittir 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniyedir. Burada bunu biraz açıklık getirirsek şekli üzerinde. Şimdi normalde klasik fizik olarak düşünürsek arabanın hızına V dersek dışarıdan bakan bir gözlemci ışığın hızını klasik fizikte şu şekilde gözlemlemesi lazım. Yani buradan birisi el feneriyle ışık tuttuğu zaman ileri doğru dışarıdan bakan bir gözlemci aslında ışığın hızını klasik fiziğe göre C artı V şeklinde görmesi gerekiyor. Ama Einstein'ın görelilik postulatına göre buradaki V'yi biz almıyoruz. Işık hızı içerideki gözlemci için de C'dir. Dışarıdaki gözlemci için de C'dir. Yani arabanın ışık hızına herhangi bir katkısı yoktur. Işık hızı bütün referans sistemlerinde sabittir. Şimdi zamanın göreliliği kısmına başlayabiliriz. Burada öncelikle bir eş zamanlılık olayından bahsedelim. Eş zamanlılık kişilerin detayları, kişilerin olayları farklı zamanda algılamasıdır. Şimdi burada bir düşünce deneyiyle bunu yapabiliriz. Şimdi vagon düşünün. Vagon ileri doğru hareket ediyor. Vagonun ortasında bir tane çocuk var. Dışarıda da aynı şekilde aynı hizada bir çocuk var ama vagon ileri doğru sabit V hızıyla hareket ediyor. Dediğimiz gibi bu olaylar eylemsiz referans sistemleri için geçerlidir. Ne demektir eylemsiz referans sistemleri? Duran ya da sabit hızda hareket eden. Şimdi burada vagonun, hareket eden vagonun iki tarafına da ışık düşüyor ya da bir işte yıldırım çakıyor diyelim. Burada vagonun ön tarafı burası, burası arka tarafı. Dışarıdan bakan bir gözlemci bu düşen ışık ikisi de eşit uzunlukta olduğunu düşünürsek aynı anda görür. Ama içeriden bakan gözlemci için şu durum vardır. Vagon ileri doğru hareket ettiğinden dolayı gelen ışık, yani ön taraftan gelen ışık ne yapacaktır? Vagonun içerisindeki gözlemciye daha çabuk ulaşacaktır. Arka taraftan gelen ışık ise vagonun içerisindeki gözlemciye daha geç ulaşacaktır. Neden? Çünkü vagon ileri doğru hareket ediyor. Şimdi burada bir duralım ve düşünelim. Aynı olayı dışarıdaki gözlemci aynı anda görürken vagonun içerisindeki, yani hareket eden vagonun içerisindeki gözlemci farklı olarak gördü. Dışarıdaki gözlemci aynı anda gördü. İçerideki gözlemci farklı zamanlarda gördü. Biz bu olaya yani eş zamanlılık diyoruz. Aslında eş zamanlılığın iki gözlemci içinde farklı olduğunu söylüyoruz. Bunu biraz genişletirsek fiziksel olay, bu bir fiziksel olaydır. Fiziksel olayın ya da herhangi bir örnek olayın hareketli sistemdeki gözlemci için farklı, sabit duran dışarıdaki sabit gözlemci için farklı. Ama burada yine dikkat ediyoruz. İkisi de eylemsiz referans sistemi. Birisi duruyor, diğeri sabit hızla hareket ediyor. Yani görelilik kuramı ne zaman geçerli? Eylemsiz referans sisteminde geçerlidir. Şimdi görelilik kuramının sonuçlarından <clears throat> zamandaki görelilikten bahsedebiliriz. Şimdi az önceki örnek olayda bahsettiğimiz gibi İki tane gözlemci var. Tabii ki gözlemcilerin bulunduğu yerler eylemsiz referans sistemi. Yani ivmeli hareket yapmayan referans sistemi. Zaten dışarıdaki gözlemci duruyor. Hız sıfır, ivme sıfır. İçerideki gözlemci ise, yani hareketli sistemin içindeki gözlemci için ise hız sabit olduğu için ivme sıfır, yani eylemsiz referans sistemi. Şimdi burada olaylardan bir tanesi zaman göreliliği, diğeri uzunluktaki görelilik, diğeri enerjideki görelilik. Şimdi 12. sınıf müfredatında bunun üçünü alıyor. Enerjideki göreliliğe çok girmiyor arkadaşlar. Şimdi zaman göreliliğinden biraz bahsedersek birincisi. Burada bir hareketli bir vagon var. İçerideki gözlemci için konuşursak öncelikle. Hareketli vagonun burada bir ışık kaynağı var. İçerideki gözlemciye göre buradan çıkan ışık, burada iki tane ayna var. Birisi altta, birisi üstte. Buradan alttan çıkan ışık vagon hareket etse de dursa da fark etmez. İçerideki gözlemciye göre ne olur arkadaşlar? Aynen top örneğinde olduğu gibi ışık çıkar, üstteki aynada yansır, tekrar geri eski yerine döner. Tabii bu ışığın hızı c olduğu için ışık c hızıyla hareket eder diyoruz. Ama bu durum dışarıdaki gözlemciye göre bu olay farklıdır. Aynen top örneğinde olduğu gibi. Işık dışarıdaki gözlemciye göre vagon ilk başta buradan harekete başladığında ışık da hareket halindedir. Işık buradan çıktı. Yukarı doğru giderken ışık yukarı doğru hareket ederken aslında vagon ileri doğru hareket etti. Işık tavana değdiği anda vagon burada. Sonra tekrar ışık eski yerine geldiğinde, yani buraya döndüğünde vagon burada. Dışarıdaki gözlemcinin böyle görmesi lazım. Yine az önceki örnekte olduğu gibi farklı, yani bu yıldırım örneğinde olduğu gibi, yani iki tarafa, vagon iki tarafına da ışık düşüyordu hatırlarsak. Işık örneğinde olduğu gibi farklı bir gözlem gerçekleşti. Aynı olay iki tane gözlemci tarafından farklı şekilde gözlendi. Şimdi burada içerideki ve dışarıdaki gözlemci için zamanın eşitliğini çıkaran denklemi çıkarırsak, ispatlarsak. Bu arada arkadaşlar bu ispatı tabii yapıyorum ama buradaki denklemin sadece yorumundan bize soru gelecektir. Denklemle alakalı